Hep beraber ormanda yürüyüş yaptık, şarkı söyledik, oyunlar oynadık.
Çok eğlenmişsiniz zaten belli.
Evet ama siz de olsaydınız daha çok eğlenirdim. Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın öpücüğü. Ah.
Nasıl geçti gece? Bitirebildin mi tasarımları?
Fena değildi.
Niye? Dün çok heyecanlıydın. Keyfini kaçacak bir şey mi oldu?
Yok, olmadı bir şey. Çizemedim işte ya. Al bakayım.
Sen de pek bir sessizsin ha. Hiç kurcalamıyorsun. Normalde meraktan bin tane soru sorardın.
Yok canım, ne alakası var? Sen iç bakayım şu meyve suyunu. Niye içmiyorsun hala bir tane?
Gecen nasıl geçti?
İyi.
Hmm. Ben sana söylemeyi unuttum. Almanya'dan ortaklar gelecek. Yarın evde bir parti vermek istiyorum.
Parti mi? Ben de katılabilir miyim?
Sensiz olur mu hiç fıstıkım?
Oley!
Bana yardımcı olur musun diyecektim.
Olurum.
Benim toplantıya gitmem lazım.
E doğru düzgün bir şey yemedin.
Canım istemiyor. Oh. Bir gelir misin?
Kaldık mı yine baş başa?
Kaldık.
Hmm.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Suna?
Ne gibi?
Dünden beri tuhaf davranıyorsun. Konuşalım diye çağırdım, geldim konuşmadın. Sonra Kayra eve geldi. Normalde bizimle vakit geçirirsin. Ama baban rahatsız, gitmek istedin. Tabii ki git, anlayışla karşılıyorum. Sonra bir öğreniyorum ki Tolga'yla dışarı çıkmışsın. Bir de bunu senden değil Tolga'dan öğreniyorum. Telefonu açtı. Telefonun yanında değil, acil bir şey olsa sana ulaşamayacağım. Bilmediğin bir şey mi var?
Yok.
Bu oyunu oynarken hayatımıza kimseyi almayacaktık. Anlaşmamız böyleydi. Senin bana söylemek istediğin şey bununla ilgili olabilir mi?
Ne ima ediyorsun?
İma etmiyorum, soruyorum.
Tolga'yla aramda bir şey olduğunu mu düşünüyorsun?
Düşünmeli miyim?
Hayır. Hayatımda kimse yok. Tolga'yla da aramda bir şey yok.
Tamam. Biraz sert çıktıysam kusura bakma. Aklım çizimlerde, koleksiyonu yetiştirmem lazım. Sabaha kadar bitiririm sandım ama olmadı. Biraz ona gerildim.
Tamam tamam önemli değil. Ben Kayra ile ilgileneyim.
Hı hı. Efendim Berin Hanım. Evet, konum geldi, çıkıyorum zaten evden. Görüşürüz. Allah Allah. Berin Hanım nereye çağırmış ki? Ormanın içine mi? Efendim?
Selamünaleyküm Nejat Bey.
Aleykümselam usta, nasılsın?
Ya vallahi çok iyi değilim Nejat Bey. Bu muhallebicinin zeminiyle ilgili. Orijinal seramik istemiştin ya. Aslıyla aynı olsun istemiştin hani.
Evet.
Bu bizi yoracak. Ben biraz araştırdım. Bunu daha hesaplı çözebiliriz aslında. Başka kalitede bir malzeme buldum. Gel bir gör. Beğenmezsen aynı istediğin gibi yapacağız, söz.
Usta o işlere hiç girmeyelim. Fiyatı önemli değil. Biraz seni yoracağım ama orijinali olsun.
Öyle mi istiyorsun yani?
Aynen öyle. Sana güveniyorum.
İyi, ben bir araştırayım o zaman.
Tamam, telefonum açık. Bir sorun olursa ararsın beni.
Tamam Nejat Bey.
Tamam, kolay gelsin.
Efendim Berin Hanım.
Ah Aylin'cim merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim canım, sağ ol. Ee, Nejat Bey yanında mı?
Ee, yok, toplantıya gitti şimdi. Ya Berin Hanım, ee, ben bugün arabasızım da siz bana konum gönderseniz ben taksiyle gelsem olur mu?
Aa, hiç taksiye gerek yok canım. Ben hemen bir araç yolluyorum sana.
Aa, yok, siz hiç zahmet etmeseydiniz ben gelirim.
Hiç zahmet falan olmaz. Lütfen itiraz istemiyorum. Hemen araç yola çıkıyor ve geliyor.
Peki tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, görüşürüz Aylin'cim. Bay bay.
Tatlı bir yalanla başlar bütün bu hikaye. Küçük bir melek çağrısı beyazlar içinde. Kimler kimlerle rastlaşır oyunlar içinde. Bunlar bir masal mı sizce? Ah bilmem ne ola. Bilmem kimleyim, belki zor bir haldeyim. Bakma bana sen, ben böyleyim. La la ne ola, la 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 ne ola, la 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 ne ola. Bilmem kimleyim, belki zor bir haldeyim. Bakma bana sen, ben böyleyim. La la ne ola, la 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 ne ola, la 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 ne ola. Ne ola, ne ola.
Buradan buluşacağız, emin misin?
Evet, buraya getirmemi söylediler.
Nejat? Ha, dur dur bekle dur daha gitme dur. Yani ne işin var senin burada?
Ben de sana aynını soracaktım. Senin ne işin var burada? Beni Beren'in...
Beni Berin... Berin Hanım arıyor.
Aç bakayım.
Efendim Berin Hanım?
Aylin'cim, bana kızmamışsındır umarım. Ben doğum günün olduğunu öğrenince size bir sürpriz yapmak istedim.
Ne, gerek yoktu Berin Hanım.
Lütfen hediyemi geri çevirmeyin. Bu küçük tatil benden size minik bir hediye olsun, tamam mı?
Zahmet etmeseymişsiniz.
Aa, orada bir rüzgar gülü var. İçinde bir anahtar olacak. Bir de biraz ileride çok güzel bir göl var. Nejat Bey'in çizimlerini sizinle birlikte çok rahatlıkla yapacağını düşündüm.
Peki teşekkür ederiz Berin Hanım. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Rica ederim. O zaman tekrar doğum gününü kutluyorum. İyi tatiller.
Teşekkür ederim. Ha, Nejat, gel gidelim buradan ya.
Hı.
Yani çok güzel tamam da gitmemiz lazım. İkimizin burada baş başa çok saçma yani. Benim doğum günüm değil zaten, ailenin doğum günü.
Benimle baş başa kalmanın bu kadar kötü hissettirdiğini bilmiyordum seni.
Onu kastetmedim herhalde.
Acaba neyi kastettin? Neyse buraya kadar gelmişken en azından görelim bir etrafı. Suna kadın düşünmüş, jest yapmış bize. Yarın bir gün sorarsa en azından hakim olalım etrafa. Ben gidiyorum, sen istemiyorsan gelme.
İyi tamam o zaman sen bak, ben bekliyorum burada.
İyi sen bilirsin.